Merhabalar, bu videoda size STOKMATİK uygulamamızın kurulumunu anlatacağım. Cihazımızın ekranını görüyorsunuz. Bu bir Samsung J5 Prime cihazıdır. STOKMATİK uygulaması Android 4.3 versiyon ve üzerlerini desteklemektedir. Cihazınızın bu versiyonun üstünde olup olmadığını nasıl görürsünüz? Hemen onu gösterelim öncelikle. Yukarıdan aşağı ekranımızı kaydırdığımız zaman bir pencere açılıyor. Burada ayar butonuna tıklıyorsunuz. Ayar butonuna tıkladıktan sonra tüm Android cihazlar için geçerlidir bu gösterdiğim yöntem bu arada. Telefon hakkında veya telefon ayarları bölümleri olur. Oraya tıkladığımız zaman bir sayfa gelir. Sayfada yazılım bilgileri sekmesi var. Buraya tıkladığınız zaman bütün yazılım bilgileri gelir karşınıza. Burada Android sürüm yazar. Bu cihazda 8.1 versiyon var şu anda ve bu cihaz yaklaşık 5 yıl önce piyasaya sürülmüş bir cihazdır. Dolayısıyla yaptığımız uygulama çok ciddi bir geçmişe dayanır. 4.3 versiyonun üzerindeki tüm cihazları destekler. Şimdi tekrardan ana ekranımıza dönüyorum. Bütün sekmeleri kapatıyorum. STOKMATİK uygulamasını yüklemek için iki yöntem var. Öncelikle web sayfamız üzerinden de bu bağlantıya ulaşabilirsiniz. Google Play Store üzerinden de gidebilirsiniz. Her ikisini de göstereceğim. Şimdi öncelikle web sayfamız üzerinden göstereyim. Chrome sekmesine tıklıyorsunuz mobil cihazınızın. Burada arama kısmına stokmatik.net yazıp git dediğiniz zaman otomatik olarak bizim web sayfamız geliyor karşınıza. Burada sol üst tarafta logonun solunda bir kutucuk var. Bu kutucuğa tıkladığınız zaman bir menü açılıyor. Bu menüde STOKMATİK indir yazısının sağında bir ufak ikon var. Bu ikona tıkladığınız zaman alta bir menü açılıyor. Bu menüde Google Play linkine bağlantısına tıklıyorsunuz. Karşımıza Google Play uygulaması açılıyor ve STOKMATİK uygulaması geliyor direkt karşımıza. Bunun dışında eğer isterseniz web sayfamıza hiç girmeden bu uygulamayı direkt Google Play Store'a tıklayıp arama kısmına STOKMATİK yazıp arattığınız zaman da bizim uygulamamız karşınıza çıkacaktır. Buna tıkladığınız zaman yine uygulamayı göreceksiniz ve buradan yükle butonuna tıklayacaksınız. Uygulamamız yüklendi. Uygulamamızı çalıştırmak için aç'a tıklıyoruz.
Uygulamamız bir animasyonla beraber açılıyor. Evet, karşımıza ayarlar sayfası geldi. Bu ayarlar sayfasında gördüğünüz gibi bir ID bölümü var. Bu ID bölümüne stokmatik.net adresinden satın almış olduğunuz, aslında para ödemeden talep etmiş olduğunuz platformlar için sizin adınıza çıkartılan seri numarasının girişini yapacaksınız. Henüz lisans almadıysanız stokmatik.net adresindeki lisans alma videosunu izleyerek lisans talep edebilirsiniz. Size gönderilen lisans numarasını ID bölümüne yazıp yan taraftaki ok işaretine tıklıyorsunuz. Bu ok işaretine tıkladığınızda satış yaptığınız platformlara ait formlar karşınıza çıkıyor. Burada mevcut faal bir işletmenin bilgileri olduğu için biz bu bilgileri gizliyoruz. Ancak sizin karşınıza bu bilgiler boş gelecek ve siz bu bilgileri bu platformlardan temin ettiğiniz verilerle dolduracaksınız. API kodlarını nasıl temin edeceğinizi de yine sayfamızdaki API kodlarını temin etme videosundan izleyebilirsiniz. Eğer işlemleri başarıyla yaptıysanız, bütün bilgileri doğru bir şekilde girdiyseniz sağ üst taraftaki kaydet butonuna tıklıyorsunuz. Bu bilgiler başarıyla kaydedildi mesajı karşınıza geliyor ve tamam deyip geçiyorsunuz. Ardından sol alt taraftaki ev işaretine tıklayarak uygulamanın ana ekranına geçiyorsunuz. Mağazaların online panelinde aktif, yani henüz işleme almadığınız siparişleri STOKMATİK uygulama ekranında görebiliyorsanız tüm ayarları doğru girdiniz demektir ve uygulama artık kullanıma hazırdır. Başlangıç aşamasında tüm platformlardan siparişlerin gelip gelmediğini kontrol etmenizi tavsiye ederiz. Uygulamanın kullanım ve özellikleriyle ilgili uygulama kullanım videosunu izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.